Bu videoda Kaspersky tarafında firewall bileşeninden bahsediyor olacağız. Firewall tarafında eğer Kaspersky üzerinde firewall'u yönetiyorsanız sizler bu tarafta izinli veya bloklu olacak şekilde kurallar tanımlayabiliyorsunuz. Bunun için öncelikle burada ben firewall test diye bir grup oluşturdum. Daha sonrasında test cihazı attım. Test cihazının ismini burada görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen IP tarafı da sağ tarafta görüntülenmekte zaten. İlkeler kısmına geldiğim zamansa burada bir ilkeyi atadım. Ayrıntılar dediğim zamansa sadece bu ilkenin bu cihaza etki ettiğini görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen içerisine çift tıklıyorum. Biraz sonra cihazın üzerinden de giderek cihazın üzerinde de firewall bileşenin aktif olduğunu ve şu anda yazdığımız kuralların o tarafta geçerli olup olmadığını test ediyor olabileceğiz. Evet, açıldıktan sonra burada Essential Threat Protection altına gelip hemen firewall'un altına geliyoruz. Burada settings özelliğimiz var. Bakın buraya settings'e tıkladıktan sonra isterseniz hemen bir altındakine tıklayarak da direkt network packet rule kısmına gidebiliyorsunuz. Burada önemli olan firewall bileşenin aktif olup olmadığı ve yukarıdaki buradaki kutucuğun işaretli olması ve kilitlerin kapalı olması gerekiyor ki yaptığımız ayarlar uygulanabilsin. Burada herhangi bir network packet rules'a geldiğim zaman da varsayılan olarak bu şekilde gelir. Sizler ekstra kural yazmak isterseniz add dedikten sonra burada aslında hemen action kısmında sizler bunun block mu yoksa allow mu yoksa by application rule tarafından mı kontrol edilmesini belirtebiliyorsunuz. Biz burada örnek veriyorum bloklama olarak seçmek istiyoruz. Fakat daha öncesinde ben bu cihazın şu andaki IP'sinin 21 olarak görebiliyorsunuz. Burada biz KSC yönettiğimiz IP. Daha sonrasında burada hemen isterseniz olarak da bu cihaza bakabilirsiniz. GBKSC1 olarak görüntülenmekte. Biz bir de test cihazımıza gidip buradan görüntüleyelim. Bakın burada test cihazımızın burada ismi burada. Daha sonrasında IP adresi de burada görüntülenebilmekte. Ben hemen tekrardan buradan geldikten sonra test amaçlı buradan gelip bizler aslında bir telnet atarak karşı taraftaki cihazın bu portun açık olup olmadığını TCP tarafında kontrol edebiliyoruz. Ne gibi? Hemen 228 olarak bakalım. 445 portuyla ilgili bakıyorum. Evet, bakıyorsunuz ki gördüğünüz gibi gidebiliyoruz. Hemen bir kural yazalım. Bu tarafta bir blok kuralı olsun. Ben burada herhangi bir test diyebilirim bunun adına. Daha sonrasında protokolümü buradan seçebiliyorum. TCP olarak seçtim. Şu anda ben inbound olarak seçeceğim. İsterseniz inbound ya da outbound seçebilir ya da bunları paket bazlı olarak da yapılandırabiliyorsunuz. Remote portla bir işim yok. Şu anda herhangi bir remote port belirtmeyeceğim. İsteyen herhangi bir uzak porttan gelebilir bizlere. Herhangi bir port belirtmek istemiyorum şu anda. Local port olarak da az önce belirtmiş olduğum 445'e giriyorum. Herhangi bir network adaptör belirtmiyorum. Tek bir network adaptör üzerinden yapacağım bunları. Ve remote addresses ve local addresses tarafında ise any adresten any adres olmasını istiyorum. Sizler burada şunu diyebilirsiniz. Evet, benim sadece şu IP adresinden gelen kullanıcılar, cihazlar buranın 445'ine erişsin ya da bloklu olsun Diyebiliyorsunuz tabii ki. İsterseniz de log event kısmından bu butonu aktif ederek bunların yaptıran işlemlerin loglanmasını sağlayabilirsiniz. Tabii ki burada bu log işlemini açtıktan sonra hemen sizlere aşağıda bunların çok fazla log üretmesinin aslında çok fazla bir olay oluşturacağını ve bunun da veri tabanında çok fazla yer kaplayabileceğini sizlere belirtiyor. İsterseniz bunu da aktif edebiliyorsunuz. Daha sonrasında OK dedikten sonra bu kuralı ben en üste taşıyarak burada tutabilirim. Daha sonrasında OK diyorum. Uygula diyorum. Devam ettikten sonra cihazım şu anda almış gözüküyor. Hatta direkt buradan bir kere de force ederek bunu gösterebiliriz. Cihazımız senkronize olsun. Evet, cihaz senkronize oldu olarak gözüküyor. Şimdi biraz sonra az önce atmış olduğumuz testi gönderiyoruz. Evet, bakın artık burada 445 portunu bizler o cihaz için kapatmış bulunmaktayız. Bunu sizler istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. İstediğiniz gibi kurallar yazıp burada firewall bileşeni üzerinden Kaspersky tarafından kontrol edebilir haldesiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilişim.com'a, destek için destek@güneybilişim.com'a mail atabilirsiniz.